Değerli yarışseverler, 6. koşu olan kısa vade 7 Sir Percy Lorraine koşusunu 3 numaralı Antiochos jokeyi Özcan Yıldırım'la kazandı. Özcan Yıldırım'la birlikteyiz. Öncelikle tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Nasıl bir yarış oldu? Yarışı nasıl değerlendirirsin? Mücadeleye dair neler söylemek istersin?
Tabii uzun bir süre oldu bu safkana. Daha önce binmiştim yanlış değilsem ama yarış içerisinde çok zor olan, yani özellikle son yüzlerde, son 200'lerde içerideki atların üzerine bile yaslanmayı seven, at bekleyen bir safkandı. Bugün startımın bir oluşu yarışı kazanmama neden olduğunu düşünüyorum. Çünkü hem çok iyi başladım hem de gidenin arkasında çok iyi bir yerde dinlenebildik. İyi bir konum aldık. Düzlükte de hafiften dışarı çıktıktan sonra zaten onlara hakimdim. At için kolay bir yarış oldu ama tabii ki sadece yarış içerisindeki yaptığı hareketten dolayı insan zorlanıyor. Burada emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum.
Tekrar tebrikler, başarılar.